Kazakistan Başsavcılığı, Kazakistan'dan yasa dışı yollarla çıkarılan 760 milyar tenge değerindeki varlığın ülkeye iade edildiğini açıkladı. Kazakistan Başsavcısı Berik Asılov, bu fonların bir kısmının daha önce Nursultan Nazarbayev'in yeğeni Kairat Satıbaldı'ya ait olduğunu belirtti.
Kazakistan Başsavcılığında yasa dışı yollarla yurt dışına çıkarılan varlıkların takibini yapan Bakanlıklar Arası Komisyon toplantısı düzenlendi. Kazakistan Başsavcısı Berik Asılov, ortak çabalarla Kazakistan'dan yasa dışı yollarla çekilen varlıkların iade edilmesi için çalışmaların sürdüğünü açıkladı. Başsavcı 760 milyar tenge değerindeki varlığın ülkeye iade edilmesinin sağlandığını belirtti. Kazakistan'ın mal varlığının geri alındığı ülkeler arasında Liechtenstein, Avusturya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Hong Kong gibi ülkeler yer alıyor. Asılov ayrıca bu fonların bir kısmının daha önce Nursultan Nazarbayev'in yeğeni Kairat Satıbaldı'ya ait olduğunu ekledi. Daha önce Kairat Satıbaldı'nın ceza davası kapsamında Kazakistan'a tutarı 230 milyon doları aşan değerli özel mücevherler iade edilmişti. Başsavcılığa göre diğer ülkelere 100'den fazla adli yardım talebi gönderildi ve değeri 100 milyon doları aşan mülk ele geçirildi. Ülkede geçen yıl kurulan Bakanlıklar Arası Komisyon, Kazakistan vatandaşları tarafından yasa dışı olarak yurt dışına ihraç edilen fonların iadesi için kapsamlı çalışmalarını devam ettiriyor.